Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle birinci sınıf matematik kitabı sayfa yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş Dizin Yayıncılık birinci sınıf matematik kitabı geometrik şekilleri tanıyalım metni etkinlik cevapları sayfa yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş. birinci sınıf matematik kitabı geo-, geometrik şekilleri tanıyalım metni etkinlik cevapları. birinci sınıf matematik kitabı sayfa yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş. Soru: Aşağıdaki resmi inceleyelim. Resimdeki şekillerden hangilerini tanıyorsunuz? Söyleyelim. Cevap: Evin pencerelerini, kapısını ve çatısını sınırlayan çizgiler bu şekillerin kenarlarıdır. Kenarların birleştiği noktalar ise şekillerin köşeleridir. birinci sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz altmış üç cevapları. birinci. Aşağıdaki geometrik şekilleri ok çizerek uygun ifadelerle eşleştiriniz. Cevap: birinci görselde kare, ikinci görselde daire, üçüncü görselde üçgen, dördüncü gö-, görselde ise dikdörtgen var. Kare, üçgen ve dikdörtgeni kenarı ve köşesi olanlar grubuna işaretlemeliyiz. Dairenin hiç kenarı ve köşesi olmadığı için kenarı ve köşesi olmayanlar köşesine işaretlemeliyiz. İkinci, kareli kağıda farklı büyüklükte kareler, dikdörtgenler ve üçgenler çiziniz. Önce köşeleri belirleyiniz. Sonra köşeleri düz çizgiyle birleştiriniz. Cevap: birinci görselde üçgen var. Üçgenin üç köşesi, üç kenarı var. İkinci görselde bir karemiz var. Karenin dört köşesi, dört kenarı var. Üçüncü görselde ise bir dikdörtgen var. Tıpkı kare gibi dört köşesi ve dört kenarı vardır. Birinci sınıf matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz altmış dört cevapları. Üçüncü. Aşağıdaki şekillerin kenarlarını kırmızı kalemle çizerek noktaları birleştiriniz. Şekillerin köşelerine yeşil kalemle nokta koyunuz. Cevap: Köşelere noktalar koyar, şekilleri kısa çizgiler ile tamamlamalıyız. Dördüncü. Aşağıdaki çizgileri birleştirerek çember oluşturunuz. Cevap: Çember etrafında yer alan çizimleri birleştiriniz. Beşinci. Aşağıdaki treni oluşturan geometrik şekilleri verilen renklere boyayınız. Çemberleri siyah kalemle çizerek tamamlayınız. Cevap: Üçgen sarıya, dikdörtgen maviye, kare sarıya, daire ise siyaha boyanmıştır. Tren görselimizde kareleri sarıya boyadık. Dikdörtgenleri maviye boyadık. Üçgenleri turuncuya boyadık. Ve en son tekerlekleri yapmak için daireleri siyaha boyadık.
birinci sınıf matematik dizin yayıncılık ders kitabı sayfa yüz altmış beş cevapları. altıncı. Yandaki noktaları düz çizgiler ile birleştirelim. Kare oluşturalım. yedinci. Yandaki noktaları düz çizgiler ile birleştirelim. Dikdörtgen oluşturalım. sekizinci. Yandaki noktaları düz çizgiler ile birleştirelim. Üçgen oluşturalım. Cevap. Çizgileri birleştirerek bir kare, bir dikdörtgen, bir üçgen elde ettik. dokuzuncu. Aşağıdaki şekillerin isimlerini noktalı yerlere yazınız. Cevap. Kare, dikdörtgen, üçgen, daire. onuncu. Oyun hamuru, ip gibi malzemeleri kullanarak üçgen, kare, dikdörtgen ve çember oluşturunuz. Cevap. Bu etkinliği oyun hamurları yardımıyla sizin yapmanız gerekmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.